Hafta sonu müzisyen Emir Ersoy'la dünya evine girdi.
Ha.
Siyah kuşağı çok konuşuldu. Ne anlama geliyor aslında? Biz bir bakalım, bir de geçmişte bunu yapan var mıydı?
Ha.
Bir izleyelim, buyurun.
Hafta sonu müzisyen Emir Ersoy'la dünya evine giren oyuncu Gökçe Bahadır gelinliğiyle çok konuşuldu. Güzel oyuncunun beline bağladığı siyah kuşak olay oldu. Kimi çok beğendi, kimi karatecilere benzetti. Daha önce ünlü bir oyuncunun daha gelinliğinde siyah kuşak taktı ortaya çıktı. Dillere düşen siyah kuşağın anlamı ise çok geçmeden öğrenildi. Peki gelinlikte siyah kuşağın anlamı ne? Şimdi haberimizde. Evlilik Hakkında Her Şey dizisinin güzel oyuncusu Gökçe Bahadır, hafta sonu bir süredir aşk yaşadığı müzisyen Emir Ersoy'la dünya evine girdi. Çiftin Alaçatı'da gerçekleşen düğün törenine ünlüler akın etti. Ünlü oyuncunun şahitliğini Ahmet Koraltürk, Gülay Sütçü, Tuğba Evren ve Cansu Tosun, müzisyen Ersoy'un şahitleri ise Kenan Doğulu, Volkan Öktem, Eylem Pelit ve Veli Çelik yaptı. Rüya gibi törenle dünya evine giren ikilinin düğünlerinden geriye ise kameralara yansıyan mutluluk anlarıyla Gökçe Bahadır'ın şık gelinliği oldu. İki farklı gelinlik giyen Gökçe Bahadır törende giydiği straplez gelinlikle göz kamaştırırken 85 bin liralık fiyatıyla dudak uçuklattı. Güzel oyuncunun beline bağladığı siyah kuşak dikkatlerden kaçmadı. Bilinen adet gelinin beline kırmızı kuşak bağlaması iken neden siyah kuşak tercih ettiği merak konusu oldu. 2011 yılında Onur Saylak'la nikah masasına oturan oyuncu Tuğba Büyüküstün'ün de beyaz gelinliğin üzerine siyah kuşak tercih ettiği akıllara geldi. Tartışmalar sosyal medyayı ikiye bölerken çok geçmeden siyah kuşağın sırrı ortaya çıktı. Gelinlikte kullanılan siyah kuşak gelinin daha önce de bir evlilik yaptığı anlamına geldiği öğrenilirken 2011 yılında Ali Sunal'la kısa süreli bir evlilik gerçekleştiren Gökçe Bahadır'ın da bu nedenle beline siyah kuşak taktığı anlaşıldı.
Evet, dün buna benzer bir şey söylediğinde çok saçmalama, sanki kırmızı takanların hepsi çok hakkını veriyor mu demiştim.
Ama bir şekilde evet, bir şekilde böyle biliyorum da ne bileyim.
Hakikaten siyah kuşak daha önce evlilik yaptığı anlamına geliyormuş. Tuğba Büyüküstün yapmadı ki ama daha önce evlilik. Her şeyi de bilirsin.
Valla bilerek evet.
Bunu da bilmen tuhaf yani.
<laughs>
Allah'ım.
Bu siyah kuşak olunca ne oluyor? Yani <laughs> defol. Hayır, kaç siyah kuşak olacak? <laughs> Ben böyle bir şey almadım. Hadi bir tane önce evli. Ne yapayım? Burada bunlar straplez elbise oldu.
Buraya kadar. Bant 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 böyle.
O zaman tamam şöyle düşünelim. İkinciye siyah, üçüncü... <laughs>
Siyah. Üçüncüden sonra korsaj yaptı. <laughs> Siyah böyle yapıldı.
Demir demir.
Saçma sapan şeyler ya. Vallahi çok saçma.
Ya evet gerçekten çok.
Yani herhalde ilkten sonraki bütün hepsi gibi.
<laughs> Deyip.
Yani ne bileyim.
Yani ne saçma bir şey ya.
Sözde hani masumiyet.
Ya kırmızı kuşak da böyle biraz tuhaf ya hani.
Çok ayıp bir şey bence.
Burada bile şekilciyiz yani.
Kırmızı ne oluyor?
Burada da kırmızı eğer işte ilk evlilik.
İlk evlilik oluyor.
Hani bekaret.
Ha. Ha.
Ne bileyim hani masumiyet.
Yersen.
Ne yerse.
Sonra siyah. İşte ama bak yani kadını her şeye çok değerleştir.
<laughs> Hayır ne alakası var?
Cinsiyetçi yok bilmem ne.
Biz böyle şeylere karşıyız.
Bak kendi diyor.
Ne o?
Niye kadını bir kuşak paket gibi?
Baba baba çevirme.
Doğru yapıyorum.
Çevirme.
Hayır doğru değil ya tabii ki.
<laughs> Ay böyle diyor.
Paket gibi çıkıyorsun.
Yersen. Kırmızı giydi yersen.
Ama adetler böyle olabilir.
Bak. <laughs>
Bilal Bey de doğru mu yani bu kırmızı kuşak adeti? Ne biçim bir adet bu yani?
Ya.
Yani mesela kırmızı kuşak hadi diyelim ki o tamam da siyahı kadına
Kırmızı mı siyah mı?
Ha? Ay çok çirkin bir şey ya.
Sen kırmızıyı al. <laughs> Meğer bu kadar kırmızı.
Yani mesela kadını mesela hiç sizin anlamadığınız bir şey var. Mesela o evlilikleri yaptık ya mesela. Hiç evlenmeden sevgili de olabilirdik. Sevgili olunca haneye yazılmıyor.
Ha bravo.
Evlilik olunca haneye yazılıyor.
İşte onu diyorum yersen
Çok
Ama işte
diye.
saçma.
official.
100 kişiyle birlikte yani çıkmışız işte kırmızı kuşağa bağlamışız.
Yani. Hayır. Ha. Kadın bin kişiyle çıkmış ama ilk evliliğini yapıyor.
Yersen bu.
O zaman bir şey değil. Yani ilk evliliği oluyor. Ama mesela yani değer gördüğü bir adam seninle evlenmek istemiş. Evlenmeyi layık görmüş sana. Onunla evlenmişsin ama bu olmamış. 2 kere 3 kere evlenmişsin. Mesela kendimden bahsediyorum. Yani hayatımdaki insanlar hep benimle evlenmek istediler mesela.
Senin kuşağın son ne renkti?
Benim kuşak şey oldu.
<laughs> Yok.
Burası...
Gökkuşağı.
Benim gökkuşağı. Ama niye siyah kuşak? Çok ayıp denen bir şey var.
Çok ayıp ya. Yasta mıyız? Ne oluyor ya?
Hayır defolu mal gibi yani bu o, bir şey o. Hani bu hani kırmızı kuşak o kız kullanıyorsa bu da daha evlilikler yaptığı için siyah kuşak.
Bu konu çok yerlere gider.
Bilal Bey lütfen benimle tartışmayın. Örf adet diyebiliriz. Siyah kuşak diye bir örfümüz yok bizim yani.
Ya herhalde yok Bilal Bey yani.
<laughs> O karatede var.
Bilal Bey lütfen.
Hani evet.
İzleyici olarak mı? Peki. Peki o zaman gidiyoruz şeye.
Ya.
Reklama <laughs> gidelim.
<laughs>
Kuşaklar karıştı. Dönüşte biliyorsunuz ki Ozan Orhon bizlerle olacak ve Adalet Sara durmuyor. Durdurak bilmiyor.
Ya.
İbrahim Tatlıses devam ediyor. Belki Şule Hanım konuşacak. Ortalık karışık reklamlardan sonra.